Bold Medya'dan herkese merhabalar değerli izleyiciler. Bugünlerde Türkiye'deki çoğu vatandaşın gündemi asgari ücret. 2026 yılında asgari ücret ne olacak? Geçtiğimiz yıl hem emekli ücretini hem asgari ücreti tahmin eden uzmanı bir kez daha sizin için yayına aldı. Milyonların merak ettiği rakamı açıklasın bize, önden duyursun diye. Selçuk Bey hoş geldiniz ve hemen bu 2026 yılı asgari ücreti ne olacak diye size soruyorum.
Hoş bulduk Necdet Bey. 2026 asgari ücretiyle ilgili Ankara'da konuşulan kulisi aldım. Tabii bunu teyit eden veriler de var elimde. Bu rakamı açıklamadan önce bu rakamı nasıl teyit ettiğimi kısaca bahsetmek istiyorum. Hemen akabinde size konuşulan rakamı açıklayacağım. Şimdi hükümetin kafasında bir rakam var Necdet Bey. Bu rakam şu aşamalardan geçecek. Yani komisyonda konuşulacak, hükümetin teklifi, sendikaların teklifi ve saraya da gittiği zaman saraya da bir pay bırakacaklar. Şu kadar da saray arttırdı, reis arttırdı diyecekler. Size vereceğim, birazdan vereceğim rakam son nihai rakam olacak. En kuvvetli senaryo bu rakam. Şimdi nasıl ulaşıyoruz? Kulisleri nasıl teyit ediyoruz? Geçen sene daha doğrusu bu sene %30 asgari ücret artışı öngörülmüştü. Burada hükümetin çok temel bir stratejisi vardı. Enflasyon artı refah payı asgari ücretlere. Ne yaptı? %26 enflasyon öngörülmüştü bu sene için üst band. Üzerine de 4 veya 5 puan refah payı verdi. %30'a tamamladı. Peki 2026'da ne yapacak? Kuvvetle muhtemel aynı senaryoyu yeniden uygulayacak. 2026'da üst band enflasyon hedefimiz %19 üst band. Üzerine 5 puan civarında bir refah payı da düşünülüyor. %24'lü 25'li senaryolardan bahsediyoruz. Ama bunun minimum rakamı da var. Onu da yine eski maliyeci olarak kazdım dataları buldum, izleyicilerimize vereyim minimum rakamı açıklamadan önce. Onu nereden buluyoruz? Gelir vergisi istisnasından buluyoruz. Yani asgari ücretliyi patronlar ödüyor ama asgari ücretli 2022'den itibaren gelir vergisinden istisna tutuluyor. Bu da bütçeye yansıyor. Bütçeye yansıyan rakama baktığınız zaman ne kadar vazgeçme rakamı var bütçede ve ne kadar artıyor baktığınız zaman minimum hükümet %22 arttırmış bunu. Yani %22 ile 24-25 bandında bir aralıktan bahsetmiş oluyoruz. Peki Ankara'da konuşulan kulis ne? Ankara'da konuşulan kulis rakamı Necdet Bey %25. Çok güçlü bir senaryo. Bütün müzakerelerden, bütün tartışmalardan saraya gidip reisin müdahalesinden sonra Asgari ücretli de öngörülen artış %25 ve rakam 27.630 lira olacak. Kuvvetle muhtemel bu rakam söz konusu olacak Necdet Bey. Daha düşük, yani daha düşük senaryo söz konusu olursa 27.000'den bahsederiz ama en güçlü senaryo 2026 asgari ücretinin 27.630 lira olması yönünde Necdet Bey.
Evet, asgari ücret komisyonu ile ilgili de daha hani böyle iyileştirme de yapacaklarmış. İşte hükümetin oradaki ağırlığını azaltıp katılımcıları böyle hani orada bir komisyonda sanki bir pozitif hava da estirmek istiyorlar. Aslında bu biraz algı yönetimi gibi bir şey mi olacak o halde sizin anladığınız? Çünkü biraz ben öyle anladım açıklamalardan.
Yani kesinlikle algı yönetimi yapısına baktığınız zaman zaten asgari ücret komisyonunun 5 tanesi hükümet, 5 tanesi işveren sendikası, etti 10, 5 tanesi işçi sendikası. Hakem heyeti zaten hükümete yakın. En nihayetinde onay veren de saray. O zaten hükümetin kendisi. Bunun içerisinde işçinin payı ne kadar? Çok az. Dolayısıyla bu bir algı yönetimi. Kafalarında bir rakam var. İlk rakam şu olur, sonra pazarlık yaparız, nihai rakam bu olur, bunun üstüne de çıkamayız. Çünkü patron faktörü de var Necdet Bey. Yani geçen seneki asgari ücret rakamı 22.100, patrona maliyeti 30.000 lira.
Hı hı.
Bunu da düşündükleri için kafalarındaki rakam %25'i geçmeyecek gibi görünüyor ve bütün ayarlamalar buna göre yapılacak. Yani bir algı yönetimi kesinlikle. Komisyonun yapısı da bunu gösteriyor Necdet Bey.
Selçuk Bey, şöyle bir şey de aklıma geldi şimdi siz anlatırken. Acaba böyle işte hani yıllardan beri bir asgari ücret komisyonunun bir yapısı vardı. Şimdi o yapısını işte değiştirebiliriz, hükümetin ağırlığını azaltabiliriz şeklindeki bu böyle bir açıklama, hani böyle bir hani halka kulak veriyormuş gibi bir algı oluşturma, acaba beklenenin daha altında bir asgari ücret artışının ön hazırlığı gibi de algılanabilir mi? Yani sizin şu andaki yaptığınız hesap bile, rakam bile, çıkardığınız rakam bile iyimser kalabilir mi bu durumda? Yani aklıma gelmişken sormuş olayım size.
Evet. Yani kesinlikle olabilir. Havayı biraz daha olumlu hale getirme, tepkileri dindirmek için böyle bir tartışmayla başlamış olabilirler görüşmelere.
Hı hı.
Çünkü yani işveren çok ciddi sıkıntı içerisinde. Faizler çok yüksek, iflaslar, konkordatolar, işten çıkarmalar, bu durumda işvereni dikkate almak zorundalar. Asgari ücretli de ciddi bir oy potansiyeli demek. Onu da dikkate almak zorundalar. Böyle bir yumuşatmayla başlamış olabilirler. Bazı ekonomi yazarlarının tahmini %22 seviyesinde. Devlet kendi bütçesini hesaplarken de %22 diyor zaten asgari ücrete. Ama ben yeni bir kaynak bulunur, %4-5 refah payı gelir üzerine diye düşünüyorum. Ama aslında devletin hesabı %22.
Olabilir yani kesinlikle söylediğiniz gibi.
O zaman şu ekranda olan rakam da en iyimser rakam, en fazla bu olur diyorsunuz. Bunun altında da kalabilir diyorsunuz o halde.
Kalabilir, kalabilir ama yani şeylerin zaten talepleri çok yüksek. İşçi sendikaların talepleri çok yüksek. %30 üzerinde talepleri var. Asla gerçekleşecek gibi görünmüyor. Yani kuvvetle muhtemel. Bu rakam bile iyimser olabilir. Altında kalma durumu var kesinlikle.
Ama hani son rakam işte reis hakkı şu bu derken ekledikten sonra siz şu gördüğümüz ekranda gördüğümüz rakamın 2026 yılı asgari ücreti olacağını, bunun belki çok az altında ama
3 aşağı 5 yukarı buna yakın olacağını iddia ediyorum ben. Bu şekilde olacağını düşünüyorum Necdet Bey, aynen.
yukarısı olma ihtimali var mı? Daha, hangisi daha yüksek? Yukarıya çıkma ihtimali mi daha
Yukarısı olma ihtimali yok bence. Neden? Çünkü şöyle, yani kaynak lazım bunun için.
yok mu?
Neden kaynak lazım?
Anladım.
Tamam diyeceksiniz bunu devlet ödemiyor, bunu patronlar ödüyor. Tamam ama şöyle, asgari ücretli kadar, maaşı kadar vergiden vazgeçiyor devlet. Bu da bir kaynaktır devlet için. Devlet diyor ki ben vazgeçeceğim vergi miktarını diyor asgari ücretliden dolayı bütçemde %22 arttırıyorum diyor. Bunun üzerinde bir kaynağa ihtiyacı var. Bulabilir. Belki köşede bu pazarlık payı için tuttuğu bir kaynak vardır. İyimserliğim oradan geliyor benim. Yani dolayısıyla o kaynağı da devreye sokarsa maksimum olacağı bu. Enflasyon hedefi artı refah payı. Enflasyon hedefini %19 üst band koymuş. Refah payı da koysanız 4 puan koysanız 5 puan 23-24 bandı yapar.
Hı hı.
25 en iyimser rakam diye düşünüyorum Necdet Bey.
Evet, anladım. O halde demek ki yani görebileceğimiz en büyük rakam, en yüksek rakam şu ekranda gözüken rakam olacak. Eğer bu rakamı bulursa Allah bereket versin demek düşüyor o zaman asgari ücretliye. Selçuk Bey, peki bu şartlarda asgari ücretli nasıl geçinecek? Bu rakam yani bir haneyi geçindirmeye yeter mi? Sizin bir maliye uzmanı olarak bu konuda tavsiyeleriniz olur mu?
Kesinlikle tavsiyelerim olur ama tavsiyeye başlamadan önce şunun altını çizeyim. Gerçekten bu rakamla geçinmek çok zor. İzleyicilerimiz şunu anlamasın asgari ücretliler. İşte tasarruf yaparsanız, ayağınızı yorganınıza göre uzatırsanız hayli hayli geçinirsiniz demiyorum. Ben empati yaptım, kendimi asgari ücretli yerine koydum, çok zorlandım. Onu ifade edelim ama onlara katkı verecek bazı yaşam tavsiyeleri, bazı tüyolar verelim. Bunu da nasıl yaparız? Asgari ücretlinin bütçesi üzerinden yaparız. Bu DİSK'in araştırması, bakın ekranda da görüyorsunuz, izleyicilerimiz görüyor.
Evet.
Asgari ücretli maaşını en fazla nerelere harcıyor? Bir kere %40'a yakın, %39 doğrudan konuta gidiyor. Konut ne demek? Kira var bunun içinde, doğalgaz faturası var, su faturası var, elektrik faturası Faturası var, ev tamiri var. Kafadan %40 buraya gidiyor. Kalan %35, %36 da doğrudan gıda ve içecek, alkolsüz içecek, yani gıda harcamalarına gidiyor. Zaten iki kalem nereden baksanız 40 artı 35 %75. Ulaştırmayı da koyarsanız %85'i bütçenin buraya gidiyor. Dolayısıyla tasarrufu buradan yapmaları lazım öncelikle. Tasarrufu nasıl yapacaklar? Şöyle, kirayı çok değiştirmek mümkün değil. Türkiye'de kira fiyatları acayip artıyor ve dünyanın kıyasladığınız zaman 100-200'e çıkmış birçok Avrupa ülkesinde 100'ü birim kabul ettiğiniz zaman 10 yılda 200'e çıkmış, Türkiye'de 1500'e çıkmış kira artışları. Bunu çok değiştirmek mümkün değil. Tasarrufu nereden yapabilirler? Yapabilecekleri faturalar olur. Faturalar için de en önemli tüyolar bunlar, araştırılmış sonuçlar. Tasarruflu ampul, mesela elektrik faturası için çok basit bir çözüm var. Tasarruflu ampul kullanmak %20 elektrik faturasını azaltıyor. Çok basit bir işlem. Ampullerini değiştirecekler. Düşük basınçlı duş başlığı satın alacaklar.
Evet.
Ucuz. Düşük basınçlı duş başlığı %10-15 arası su tasarrufu sağlıyor. Kombiyi aç kapa yapmayacaklar izleyicilerimiz. Düşük ayarda sürekli yanmaya devam ettiği zaman ciddi tasarruf söz konusu olduğu söyleniyor sabit ayarda ve çok basit ısı yalıtımlarıyla evin yalıtımını sağlayacaklar. Yani ilk başlıkta %40'lık başlıkta anca doğalgaz, elektrik, suda tasarruf yapabilirler. Asıl önemli olan gıda harcaması. Burada ciddi tasarruf yapmak mümkün Necdet Bey. Nasıl? Yani şimdi günlük alışveriş yapmak, bu araştırmalar, bilimsel araştırmalar, ev ekonomisinin bulduğu sonuçlar. Akşam ev işten çıktın, markete gittin, alışveriş yaptın, eve gittin. Bu aile bütçesine %20 zarar veriyor. Psikolojik faktör var bunun içerisinde. Ne yapacaklar?
Hı hı.
Bir kere enflasyon hızlı ilerliyorsa maaş yatar yatmaz gıda toptancıların olduğu büyük illerde de vardır, her yerde vardır. Toptan fiyatına parakende satış yapılan yerlerden liste yaparak, bakın liste anahtar cümle Necdet Bey. İhtiyaç listesi yaparak ayın başında toplu alışveriş yaparlarsa ihtiyaçları kadar ve önümüzdeki ay günlük alışverişlerini minimum kısmış oluyorlar. Gıda da %20 tasarruf sağlanıyormuş bu liste mantığıyla ve toplu alışverişle ve aylık fiyat artışlarından da korunuyorlar.
Hı hı.
Bu çok önemli. İkincisi, fiyat karşılaştırma aplikasyonları var. Bunları indirip kullansınlar. A marketi, B marketi, C marketinde ürün kıyaslaması yapsınlar. Çok fazla tükettikleri ürünleri takip ederek buradan almaları lazım. Bunları yapsınlar. Marka ürün mesela fiyatlara çok ciddi yansıyor. Bunun artık birçok markette aynı kalitede muadilleri var. Muadillerini tespit edip onları satın alsınlar. Bu %30 temel gıdada %30 tasarruf sağlıyor ama temel gıda maddelerinde.
Dolayısıyla gıdadan vazgeçsinler demiyorum ama bu yöntemlerle ciddi tasarruf sağlarlar. Giyime mesela ciddi para veriliyor, orada görüyoruz. Giyim, ayakkabı %5 civarında. Bu iki kişilik artı bir çocuğun olduğu aile için yapılmış bir hesaplama.
Evet.
Çocuk masrafı da olabilir, onu da söyleyelim. Çocuğun bezi olabilir, büyükse okul masrafı, kırtasiye masrafı olabilir. Bu da var bunun içinde. Giyim, ayakkabı için yapabilecekleri en güzel şey sezon sonu indirimlerin ciddi takip edilmesi lazım ve outletler, büyük şehirlerde fabrika satış mağazalarında ciddi indirimler var. Hesaplamalar %40 ile 70 arasında indirimlerden yararlanabileceklerini gösteriyor ve çok enteresan bir şey. Ucuz ayakkabı almak mı, kaliteli ve pahalı ayakkabı almak mı? Kaliteli ve pahalı ayakkabı almak. Araştırmalar bunu söylüyor çünkü çok daha uzun süre gidiyor. Uzun vadede sizin cebinize yansıyan daha az oluyor. Ucuz ayakkabı, ucuz mal alacak kadar zengin değilim demiş bir önemli düşünür biliyorsunuz. Ticaret alanında birisi, ismini unuttum. Dolayısıyla bu da önemli bitiyor. Temizlik ürünlerinde çok pahalı temizlik ürünleri. Çok pahalı gerçekten.
Evet.
Çamaşır yıkıyorsunuz falan.
Evet, doğru.
Bunun için büyük boy şeylerin konsantre ve büyük boy ürünlerin alınması avantajlı ve ev temizlik tüyoları var internette. Girdiğiniz zaman duruma göre sirke ve benzeri birçok ürünle birçok temizlik olayını halledebiliyorsunuz ve ev üretimi yapılması lazım. Yoğurt mesela, ekmek, ondan sonra temizlik ürünü dediğim gibi bunlar ev üretimi yapılırsa ciddi tasarruf sağlanıyor.
Hı hı.
Son olarak olmazsa olmaz bir şey yapsın asgari ücretlerimiz. Aylık harcama skalasını. Ekranda gördüğümüzün bir benzerini bir kağıda çizsinler. Bilgisayar kullanıyorlarsa oraya çizsinler. Bunu aylık kıyaslasınlar. Bu ay ben şu kalemde bu kadar harcamayı geçtim. Neden? Bunu takip ettikleri sürece daha rahat, daha böyle ferah bu gelirle yaşama imkanları var. Ama asıl olan tasarruf değildir. Onu da söyleyelim. Asgari ücretlinin hak ettiği bunun çok çok üstünde bir maaştır, gelirdir Necdet Bey. Temennimiz onun söz konusu olmasıdır. Ama biz bu durumda hangi katkıları verebiliriz diye böyle bir hesaplama yaptık ev ekonomisi anlamında.
Evet Selçuk Bey, çok önemli ipuçları söylediniz, verdiniz ve her bir grafikteki her bir başlıkla ilgili de gerçekten çok önemli tavsiyeler idi. Yani liste mevzusu bence çok önemliydi ki ben yıllardan beri yurt dışında farklı ülkelerde listeyle insanların alışveriş yaptığını hep gördüm. Demek ki önemli bir şey bu. Liste yapma işi çok tuttum ben de bu tavsiyelerinizi. O hem su kullanımı hem elektrik kullanımı, gaz kullanımı ile alakalı söylediğiniz şeyler bence önemliydi. Onun dışında karşılaştırma aplikasyonları, artık galiba Türkiye'deki vatandaşımız da hani mevcut şartlarla baş etme, mevcut ücretlerle baş etme noktasında gerçekten bu yolları da keşfetmiştir ama Sizin gibi bir uzmandan bu türlü tavsiyeleri belki döndürüp döndürüp izleyicilerimizin, vatandaşlarımızın dinlemesi gerekiyor. Ben izleyicilerimize de buradan sorayım. Siz asgari ücretle ya da aldığınız maaşla nasıl geçiniyorsunuz? Uzmanımızın söylediği ev ekonomisine dair söylediği tavsiyelere sizin ekleyecekleriniz varsa lütfen yorum bölümüne de yazın ki vatandaşlarımız, izleyicilerimiz uzmanımızın tavsiyelerine ek olarak sizin de deneyimlerinizi ve tavsiyelerinizi yorumlar kısmında görebilsin. Sonuçta burada bu geçim darlığından, bu sıkıntıların altından beraberce kalkmış olacağız. Bu noktada izleyicilerimizden yorumlarını mutlaka bekliyorum. Selçuk Bey, bence kısa ve çok özet güzel bir yayın oldu. Hem asgari ücret rakamını tahmin ettiniz hem de bu şartlarda nasıl geçinilirle ilgili çok önemli tavsiyelerde bulundunuz. Son sözünüz varsa alayım, ardından yayınımızı kapatalım diyorum.
Yok, teşekkür ediyorum. Güzel bir yayın oldu bence de. Teşekkürler, sağ olun.
Evet, ben teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, söylediğim gibi yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Asgari ücretli olsanız da olmasanız da ev geçindirmeyle ilgili sizin bulduğunuz güzel metotlar var ise onları da mutlaka yorumlar kısmına yazın derim. Yayınımızı burada noktalayalım. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.